Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da kontrolmatik hissesini kontrol ediyoruz. Kontrolmatik hissesini inceleyelim. Kontrolmatikte alış teyit alış sinyalimiz devam etmekte, yukarı doğru hareketliliğimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu bölgede direnç noktalarımızdan bahsedelim öncelikle. otuz bir seksen altı direncimiz iki kez test etti, kıramadı. otuz üç kırk iki direncimiz ve otuz altı yetmiş sekiz direnç noktalarımız. En yakın destek noktamız yirmi dokuz otuz sekiz. Bu fiyatlanma altına düşersek satış teyit gelmiş olacaktır ki bu da bizi aşağı yönlü daha da sert çekebilir yirmi yedi elli altı bölgesine doğru. Şu an için yükselişimiz hala devam ederken yirmi dokuz otuz sekiz desteğimizin altında işlem görmememiz bizim için olumlu ve aşağı yönlü hareketliliğin gelmemesi anlamına gelecektir. otuz bir seksen altı iki kez test edildi, kırılmadı. Kırabilirsek otuz üç ve otuz altı yetmiş sekiz direnç noktalarına doğru çıkacağız. Özellikle bu haftaki kapanışımız otuz üç kırk iki üzerinde gerçekleşebilirse yukarı doğru hareket etmeye devam ederiz. En azından direnç olarak otuz altı yetmiş sekizler görülebilir. Hissenin şu anki fiyatıyla bu direnç arasında yüzde on dokuz fiyatlanma farkı var. Yani hisse buradan direncimize ulaşırsa yüzde on dokuz değer kazanmış olacak. Zaten alış teyit ve pozisyon karımız devam etmekte. yirmi dokuz otuz sekiz altında kapatmadığımız sürece problemimiz yok. Herhangi bir satış teyit sinyalimiz de yok arkadaşlar. Kontrolmatik şu an dirence yakın yükselmeye devam ediyor diyebiliriz. Yeni bir alış teyit gelirse tekrar kontrollerimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar.